Beyin Fırtınası Düşünce Kulübü üyesi Eran Tapan bizlerle birlikte olacak. Eğer hazırsa yayına kendisini alıyoruz. Eran Bey, hoş geldiniz.
Bir problem var seste.
Biz sizi duyuyoruz Eran Bey.
Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyoruz. Siz de bizi duyuyor musunuz?
Tamam, peki. Şimdi aile hekimliği sistemiyle ilgili söyleyeceklerimde önce şunu söyleyeyim. Türkiye'deki sistem hem İngiltere'den hem Amerika'dan misliyle çok daha iyi. İngiltere'de GP denilen General Practitioner'lar var. Oraya gidiyorsunuz. Onlar da sizi ilgili uzman hekime yönlendiriyor. Fakat o kadar düşük maaşlar veriyorlar ki İngiltere'de doktorlara. Afganlı, Hintli doktor dolu. İngiliz doktor bulmanıza gerek yok. Yani bu biraz şaşıracağımız bir şey ama yani hakikaten İngiltere'deki randevular da çok uzun süre sürüyor. Yani randevuları almaları çok uzun zamanlar, aylar aylar bekliyorlar. Amerika'daki sistemde ise Primary Care Physician denilen PCP'ler var, uzman hekimler var. Burada da sigortalı olmayanlar yararlanamıyor ve çok pahalı ve gene uzun sürüyor. Yani bu güzel haber Amerika'dan ve İngiltere'den. Ben 5 yıl Londra'da yaşadım, 4 yılın üzerinde de Amerika'da yaşadım. Sağlık hizmetlerinde biz onlardan misliyle iyiyiz. Ama bu demek değil ki onlardan iyiyiz, biz iyiyiz. Biz şimdi onlardan iyiyiz ama bir ara güzelleşen, kalite standartları yükselen sağlık hizmetlerinde son dönemlerde ciddi sorunlar olmaya başladı, yetilememeye başladı. Zaten en başta sorgulanması gereken, yani halkın daha çok hastalanarak bu PPP dediğimiz yatırım yapan şirketlerin kazançlarının hasta üzerinden devletin para ödüyor olması. Yani bu köprü geçişlerindeki gibi bu da çok tartışılacak bir sistem. Yani ne kadar çok insanımız hasta olursa o kadar çok ki kendi kendine hastaneler parasını ödüyor, yoksa hazineden ödeniyor. Bu da dünyada görülmemiş bir sistem, eleştiri olarak söylüyorum. Tabii bu aile hekimliği sistemimize Türkiye'ye dönersek son dönemlerde performansa dayalı ödeme sistemi geldi. Burada çok ciddi anlamda doktorların gelirleri düştü ve motivasyon eksikliği söz konusu. Yine aynı zamanda fiziki altyapı eksikliklerinden bahsediliyor. Burada personel eksikliklerinden bahsediliyor. Bunların iyileştirilmesi lazım. Bu yine buraya kaynak ve bütçe sorunu olarak görüyoruz. Ceza yönetmeliğinde ciddi eleştiriler var. Orada cezai yaptırımlar ağırlaştırılmış vaziyette ve sözleşme feshi tehditleri var. Burada tabii ki incelenmesi gereken konu bu tehditlerin ve bu yaptırımların arttırılması neden geldi? Neler? Çünkü göremediğimiz ve bilmediğimiz şeyler de olabilir. Bu yaptırımları getirten acaba bir takım suistimaller var mıydı veya belli çok azınlık bir suistimal yüzünden bütün aile hekimlerini mi genelleştirdiler? Öyle bir hata mı oldu? Mutlaka bir sebebi olması lazım. Meslekten men tehdidi içeren ağırlaştırılmış ceza yönetmeni bir sebebi oluyor olması lazım. O konuda fikir sahibi değilim. Araştırmak, anlamak lazım. Neden geldi? Bu arada yeni düzenlemelerde yüksek maliyetli ilaçların reçetelenmesiyle ilgili sınırlandırma, kısıtlamalar getirildi. Burada tabii branş hekimine sevk zorunluluğu vardı. O daha da daraltıldı. Dolayısıyla bu işte diyabetti, hipertansiyondu veya psikiyatrik hastaların daha sık aile hekimine ziyaret edip ilaçlarını almaları için yorulmaları gerekiyor. Bu hasta ve vatandaşa bir memnuniyetsizlik olarak geri dönüyor. Yani burada neler yapılabilir? Bu sorunlar zaten yazılıyor, çiziliyor, sosyal medyada da dolaşıyor, doktorlarımız da söylüyor. Bir kere fiziki koşulların iyileştirilmesi yine dediğim gibi bütçesel bir konuyla alakalı, önceliklendirilmesiyle ilgili ama kronik hasta takibinde telemedicine dediğimiz telesağlık teknolojileri kullanılarak aktif yararlanılırsa fiziksel ziyaretler gerektirmeden doktorlarımız daha fazla insana daha az yorularak erişebilirler. Yardımcı sağlık personel sayısı arttırılabilir. Mesleki hakların korunması, hakemlerin, doktorların, hekimlerin özlük haklarının iyileştirilmesi, onların daha işlerini severek motive şekilde çalışmalarına faydası olabilir. Benim söyleyeceklerim bu çerçevede. Yani Amerika'dan, İngiltere'den daha iyiyiz ama kendi içimizde kendimizi eleştirmemiz gerekirse ciddi bir son çıkan yönetmelikle memnuniyetsizlik var ve de performans sınırlamaları, performans şartları çok ciddi eleştiriliyor ama belki bununla ilgili de bir doktorun görmesi gereken hasta sayısı kısıtlanabilir, bir kota konabilir. Yani onların da insanüstü çalışmaları ve sonunda hastaya bakamaz hale gelmeleri riski de var. Yardımcı sağlık ekiplerinin de desteklenmesi. Konu gene dediğim gibi çok geniş kapsamlı, çok değişik taraflardan bakılması gereken bir konu. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi yayınlar diliyorum.
Eran Bey, çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için. Görüşmek üzere haftaya.